Evet, göstermek istediğim bir şey var. İki şey var. Şimdi burada şöyle birbirinden güzel iki tane böyle demet mi diyelim yoksa artık ne, ne derseniz. Şöyle güzeller güzeli bir gülümüz var. Tabii kurudu ama onu da anlatacağım. Bunun ismini bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Şimdi bunlar bir haftadır bizde. Şimdi böyle alındığı için açıkçası şey yapamıyoruz. Yani böyle alındığı için dolayısıyla hani kuruyor zaten, ona şey yapamıyoruz yani yapacak bir şey yok. Ama ve lakin bari hani ne kadar yaşatabilirsek o kadar iyi cinsinden işte sularını vesaire değiştirdik birkaç kere. Neyse bugün ben fark ettim bu sabah hani suları bayağı böyle bir bulanıklaşmıştı. Dedim bari bunların suyunu değiştireyim, bir tık böyle kendine gelsinler diye. Gerçi hani bayağı dediğim gibi hani bir hafta olduğu için hani bayağı kurudu ama yine de olsun. Yani tamam belki şu kısma e, olmayabilir ama belki de şu kısma faydası olacak. Yani kim bilir yani. Direkt asıl güzellik tamam insan insanlar bunu görüyor ama belki de budur asıl güzellik yani bunu sağlayan budur belki de, kim bilir. Neyse bugün işte sabah evi böyle bir toparlarken dedim ben bir bunların artık suyunu değiştireyim. Çünkü bunlar da can. O yüzden bunların suyunu değiştirdim. Sonra tekrar kendi yerlerine koyacağım. İkisi de çok güzel. Şimdi bazı çevreler tarafından tabii one minute pardon. Şimdi bazı çevreler tarafından şöyle sesler yükselebilir. İşte erkek adam çiçek besler mi? Bilmem ne sular mı? İlgilenir mi böyle şeylerle? Asıl erkek adam bu tarz şeylerle ilgilenir. Şimdi sen ne yapıyorsun? Diyorsun ki yani bak benim yani bunlara karşı sorumluluğum var diyorsun. Şimdi onlar benim evim, benim evimde. Benim evimi güzelleştiriyorlar. Manzaramı hoş hale getiriyorlar. Salonumu süslüyorlar. Ya da işte bana oksijen sağlıyorlar. Onlar bana bir güzellik veriyor. Benim de onlara benim de onlara güzellik vermem lazım değil. Benim onları yaşatmam lazım. Güzelliği ge- geç. Güzellik değil. Onların yaşat onları yaşatman lazım. Onlara o yaşam hakkını vermen lazım. Belli bir sürede olsa hani kuruyorlar vesaire. Ama yine de bunu Yaptığın zaman, böyle düşündüğün zaman ne oluyor? O sorumluluk bilinci gelişiyor. Erkek adam nedir? Sorumluluk almayı bilendir. O yüzden hiç öyle düşüncelere tamah etmemek lazım. Baksana birbirinden güzel. Yani iyi ki de yani bu bilince sahibiz. Yani umarım daha da çok oluruz. Yani bu gerçekten güzel bir düşünce. Mesela benim bir tane odamda da <clears throat> hayır benim sadece böyle küçük bir saksıda menekşem var. Geçen de çiçek açtı hatta. Şimdi çok ilgilenemiyorum. Kabul ediyorum bunu. Ama bazenleri de mesela iki, iki gün değil, dün dün aynen daha geçen gün. Baktım böyle biraz zaten belli ediyorlar kendini. Yani bunlar da canlı. Bildiğin hani tamam ses etmese bile görüntüsünden anlıyorsun. Bir tık da böyle eğer hisse, hissedebiliyorsan o tarz şeyleri. Böyle dallarını büküyor. Hani hani ben de buradayım işte su istiyorum vesaire, hani besin istiyorum diyor. Dün bunu gördüm işte, dedim ki tamam. Gittim hemen ondan sonra suladım biraz böyle toprağını ya bütün yapraklarını falan, çünkü bayağı böyle bir yeşerdi. Öyle olunca işte gittim hemen suladım. Bunları değil, o odamdakini. Suladıktan sonra da tekrar yerine koydum. Ve o sulama işleminden sonra zaten yaprakları tekrardan canlanıyor, böyle yukarı doğru kalkıyor. Ya insan tabii bunu görünce hani o diyorum ya, o sorumluluk bilinci. Yani yoksa sorumluluk bilinci yüklüyor sana. Varsa da o bilinci daha da yükseltiyor. Yani böyle güzel bir aslında hayatımıza pozitif etkisi var. O yüzden böyle şeyleri hiç yadsımamak lazım yani. Bunlar çok mühim noktalar. O yüzden böyle şeylere daha da önem vermek lazım. Beyler. <laughs> Tabii hanımlarımıza zaten demek yok. Onlar bizden daha özenliler bu konuda.